Merhaba. Tüm dünya ve ülkemiz koronavirüse karşı büyük bir mücadele veriyor. Öncelikle koronavirüse karşı vermiş olduğumuz mücadelede gecesini gündüzüne katan doktorlarımız ve bütün sağlık personellerimize çok teşekkür ediyoruz. Koronavirüsle mücadele için dikkat etmemiz gereken bazı kurallar var.
Mümkün olduğunca az kişiyle temas kuralım.
Bir kişi ya da objeye temas ettiysek olabildiğince kısa sürede ellerimizi yıkayalım.
Odamızı belli aralıkla havalandıralım.
Ellerimizi sık sık su ve sabun ile en az yirmi saniye boyunca ovarak yıkayalım.
Havlu gibi kişisel eşyalarımızı ortak kullanmayalım.
Bol sıvı tüketelim.
Dengeli beslenelim.
Uyku düzenimize dikkat edelim ve düzenli fiziksel aktivite ile metabolizmamızı güçlü tutalım.
Evden çıkmak zorunda kalırsak mutlaka maskemizi takalım.
Ve sosyal mesafemizi koruyalım.
Bizler için gecelerini gündüzlerine katan, başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere herkese minnettarız.
Sağlıklı ve güzel yarınlarımız için evde kalalım.
Unutmayalım.
Sen, ben, biz hep birlikte başaracağız.
Evde kal.
Fight back.